Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün bomba gibi bir air, e, sistemden bahsedeceğim. Mining sistemi arkadaşlar. sıfır virgül sıfır yirmi idi fiyatı. sıfır virgül sıfır yirmi üç arkadaşlar şu anda. Coinsbit borsasında listeli arkadaşlar. Ben daha evvel çektim arkadaşlar. yüz seksen adet wetux çektim. yetmiş beş lira civarı. Şu anda dolar kuru değişmiş olabilir. Daha fazla bile eder tahminim. Bakın Coin e, Gecko'da liste e, mevcut fiyatın e, üzerine tıkladığınızda arkadaşlar burada sıfır virgül sıfır yirmi iki yirmi üç civarında gidiyor. Market olarak baktığınızda arkadaşlar Coinsbit borsasında listelidir arkadaşlar. Ben de Coinsbit borsasına çektim zaten. B S C tabanlıdır. Bakın e, yüz on yedi bin dolarlık bir hacmi var. Ve fiyatı da yükseliyor arkadaşlar. Kesinlikle bu ücretsiz e, mining sistemini kaçırmayın. Günde on üç, on beş, on sekiz civarı değişiyor arkadaşlar verdiği miktar. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Download Router diyor. Bunu indiriyorsunuz. Ee, kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar bunu. Ee, Download Router diyorsunuz. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Ben daha evvel indirdim Windows için deyip indiriyorsunuz. Şurada e, nasıl söyleyeyim? Sistemi açıyorsunuz arkadaşlar. Bunun e, dosyası olacak arkadaşlar şurada. Şu wetux dosyası. Buna çift basıp çift tıklayıp açıyorsunuz. Şu anda benim çalışıyor arkadaşlar. Bakın şu anda bu böyle bu şekilde çalışacak, size kazım yapacak. Kesinlikle bilgisayarınızı falan zorlamıyor. Bunu copy, e, şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Burada I D numaranız var. E, burada copy I D diyorsunuz. Bu I D numaranızı kopyalıyorsunuz. Sistemi çalıştırdığınızda sizden bu I D numaranızı bu yazılıma da girmenizi isteyecek. Ondan sonra start diyorsunuz. Stop diyor deyince durduruyorsunuz. Gerek yok şu anda durdurmaya. Start deyip bu I D numaranızı bu yazılımı indirdikten sonra bu sistem üzerinden girip e, start deyip madencilik yapıyorsunuz. E, her on adet olduğunda transfer your, burada şeye cüzdana bastığınızda arkadaşlar, View Router'a bastığınızda burada on adet biriktiğinde arkadaşlar transfer e, your reward diyorsunuz. Basıyorsunuz buraya. All hepsini seçiyorsunuz. on adet biriktiğinde submit deyip iki faktörlü kimlik doğrulamanızı e, onayladıktan sonra ana bakiyenize e, aktarılıyor arkadaşlar. Buradaki Wetux'larınız buraya dashboard kısmından yüz adet ve yukarı en az yüz adet, yüz adet olduğunda da withdraw diyorsunuz ama kırk üç adet civarında wetux kesiyor. O yüzden en azından iki yüz, üç yüz, Ne kadar biriktirebilirsiniz? En azından bir iki yüz falan biriktirin ki çekim yaptığınıza değsin arkadaşlar. Ben o şekilde yaptım. Zaten kırk üçü fee'ye gidiyor. Ha bir de e, şurada mavi kim, e, kimlik onayınızın olması gerekiyor. Mavi tikin olması gerekiyor. İlk başta burası sizde onaylı olmayacak. Basıyorsunuz. Ben ehliyetle kimlik doğrulamasını yaptım K Y C'yi. Ehliyetinizin önünü arkasını çekiyorsunuz. Kimliğinizi hemen çok kısa süre içerisinde onaylanıyor. Bu mavi tik burada olduğunda sonra şu hesap kısmından yukarıda sağ taraftan iki faktörlü kimlik doğrulamayı yapmanız gerekiyor. Önemli. İki faktörlü kimlik doğrulamayı yapmadığınız zaman buradaki cüzdan e, View Router kısmından burada biriken on adet olduğunda biriktiğinde ana e, bakiyenizi aktarmanız için ve para çekme işlemlerinizi yapabilmeniz için iki faktörlü kimlik doğrulamanızı yapmanız gerekiyor. E, o yüzden önemli arkadaşlar. Transfer your e, reward diyorsunuz. İki faktörlü kimlik doğrulama isteyecek sizden. Ben de şu anda arkadaşlar e, bakın hata veriyor. Ona en az on olması lazım. Ben zaten yeni çektim. Günde on üç, on beş, on sekiz duruma göre değişiyor arkadaşlar. Hani Allah bereket versin. Kesinlikle yani yatırımsız bir şekilde buradan kazanç elde edebilirsiniz arkadaşlar. Siz de değerlendirin bunu. Ee, ama kimliğinizin doğrulanması ve iki faktörlü kimlik doğrulamanızı yapmanız gerekiyor. Yazılımı indirip buradan copy I D deyip burada I D numaranızı bu router, wetux router yazılımına girdiğinizde zaten isteyecek. Ona yap, e, yapıştırıp start dediğinizde size kazım yapacak ve kesinlikle dediğim gibi bilgisayarınızı zorlamıyor. Ücretsiz bir şekilde buradan kazanç elde edebilirsiniz ve yüz adet biriktiğinde de Dashboard kısmından ana bakiyenizden arkadaşlar bunu withdraw yapabilirsiniz. Ben CoinsBit borsasına çektim arkadaşlar. Fiyatı şu anda sıfır virgül sıfır iki idi. sıfır virgül yirmi üç sente çıktı. İnşallah daha da yükselir. Bu fırsatı siz de değerlendirin arkadaşlar. İnşallah çok uzun süre soluklu olur ve hep beraber kazanırız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.